Dağlarla çevrili, ortasından nehir geçen ılık şehir. Suyun kutsandığı bayram. Kral Gorgasol'un ve Atmaca'nın diyarı. Maxim Gorki'nin, Stalin'in geçtiği topraklar. Göz göz kaya odalar. Fresklerle dolu kilise. Kayalara oyulmuş Kraliçe Tamara'nın gizemli şehri. Ve o şehirde hala işleyen manastır. Damak çatlatan haşapuri. Borjomi'nin çeşmelerinden sıcak sıcak akan bol mineralli su. Antik çağdan kalma bir kent. Dinozorların ayak izi. Yanardağın içindeki mağara. Mağaradaki aşk salonu. Ve Karadeniz'in incisi Batum. Batum deyince artık herhalde anlaşılmıştır. Güney Kafkasya maceramız Gürcistan'da devam ediyor. Yine dopdolu bir seyahate çıkaracağız sizi. Oradaymış gibi gezip öğreneceğiniz program Bünyamin Sürmeli Güney Kafkasya'da başlasın.